İyi günler indirim avcısı takipçileri. Selamlar, saygılar. 17 Haziran Cuma BİM kataloğundaki züccaciye ve çeyizlik ürünlerle karşınızdayız. Molinella'nın baskılı çift kişilik pikesi 110 lira. Molinella'nın baskılı tek kişilik pikesi 90 liradan satışta olacak. Dolgulu kırlent 40'a 40 cm 30 lira. İkili kutulu havlu seti 22,5 lira. İkili banyo paspası 45'e 60, 60'a 90, 90 lira. İkili yastık kılıfı yine Molinella Home Comfort'un 30 lira. Dörtlü keçe Amerikan servisi 30 lira. Çift kişilik çarşaf 65 lira. Plaj çantası 70 lira. Tek fiyat gezer yazlık terlikleri 30 lira. Deniz kabuğu şeklinde magnetli notluk 10 liradan satışta olacak arkadaşlar. Pirge'nin 6+1 çantalı bıçak seti 550 lira. Pirge'nin kıyma bıçağı 26 santimlik 200 liradan satışta olacak. Taşınabilir masaüstü hava soğutucu 200 lira. 20'li pompon led 70 lira. Spor ayakkabı kadınlar için 75 lira. Kısa kollu kız tayt takım 60 lira. Geniş askılı şortlu kadın takımı 70 liradan satışta olacak. Free Night'ın erkek tişörtü 60 lira. Yine Free Night'ın %100 pamuk Bermuda erkek pijama takımı 110 liradan satışta olacak. North Pacific'in erkek mayosu 75 lira. Erkek çocuk mayosu 44,5 lira. SM'in sandaleti 50 lira. Deri kemer 50 lira. LED ışıklı dekoratif çiçek 47,5 liradan satışta. El çantası 40 lira. Casio'nun kol saati 230 liradan satışta olacak. Kinetik oyun kumu seti 24,5 lira. Şefin tavası 26 santimlik 75 lira. Şefin derin tenceresi 24 santimlik 120 lira. Faraş ve sabunluk çeşitleri 5,5 lira. Tek fiyat fırça çeşitleri 6,5 lira. Cam mum ve sunum tepsisi 33 santimlik 20 lira. Paslanmaz süzgeç 22 santimlik 26,5 lira. Yuvarlak banyo taburesi 24,5 lira. Okyanus Home'un mutfak gereçleri 9,5 lira. Paşabahçe'nin altılı meşrubat bardağı 100 lira.
Altılı su bardağı 90 lira. Paşabahçe'nin sürahisi 2000 cc'lik 40 lira. İkili yağlık sirkelik 30 lira. Benante'nin kare tabağı 16,5 lira. Altılı çay tabağı 47,5 lira. Lav'ın büyük kasesi 37,5 lira. Üçlü kase seti 29,5 lira. Yine Benante'nin dörtlü çerezliği var arkadaşlar. 24,5 liradan satışta olacak. Rakli'nin üçlü meşrubat bardağı 27,5 lira. Magnetli açacak 8,75. Benante'nin melamin servis tepsisi çeşitleri 34,5. İkili bardak altlığı 14,5. Özel karışım bitki toprağı 3 litre 5,75. Taş krater saksıda orkide çiçek 50 liradan satışta olacak. 17 Haziran Cuma günü BİM marketlere gelecek züccaciye ve çeyizlik ürünleri sizler için inceledik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.